Ben Tahsin Nahit. Türk Edebiyatı'nda yer alan önemli bir şair ve yazarım. Eserlerimde öne çıkan kurucu kavramlar şunlardır. Sembolizm. Ben sembolist bir yaklaşım benimsedim. Eserlerimde doğrudan anlatım yerine imgeler ve sembollerle derin anlamlar yarattım. Bu okuyucunun metine daha derin bir etkileşim kurmasını sağlar. Bireysellik. Ben bireysel duyguları ve içsel çatışmaları ön planda tuttum. Eserlerimde yalnızlık, melankoli ve aşk gibi temalar sıkça işlenir. Bu bireysellik okuyucunun kendi deneyimleriyle özdeşleşmesine olanak tanır. Doğa betimlemeleri. Doğa eserlerimde önemli bir yer tutar. Doğa betimlemeleri sadece dış dünyayı değil, aynı zamanda insanın içsel duygularını da yansıtan bir işlev görür. Bu doğanın insan ruhuyla olan ilişkisini vurgular. Sanat için sanat. Ben sanatın estetik değerine önem veren bir şairim. Eserlerimde biçim ve dilin güzelliğini ön planda tuttum. Toplumsal mesajlar vermekten ziyade sanatın kendisini bir değer olarak gördüm. Hüzün ve melankoli. Hüzün, melankoli ve içsel yalnızlık eserlerimde sıkça karşılaşılan temalardır. Bu duygular insanın varoluşunu sorgulayan bir bakış açısıyla ele alınır. Hayal ve gerçeklik. Ben hayal ile gerçeklik arasında gidip gelen bir anlatım tarzı kullandım. Bu tarz okuyucunun eserlerimdeki duygusal yoğunluğu daha iyi hissetmesini sağlar. Gelenek ve modernlik. Ben geleneksel Türk şiirinin unsurlarını modern bir yaklaşımla harmanlayarak eserlerimde farklı bir üslup oluşturdum. Bu geçiş eserlerime zenginlik katar. Eserlerimdeki bütün bu kavramlar edebi kimliğimi ve sanatsal yaklaşımımı belirleyen önemli unsurlardır. Bu unsurlar okuyucunun eserlerimi daha iyi anlamasına ve hissetmesine yardımcı olur.